Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MUBA Yayınları'nın konu destekli matematik soru bankalarına birlikte göz atacağız. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfa yer verilen kitaplardan bugün yedinci sınıf soru bankasını birlikte inceleyelim. MUBA Yayınları konu destekli matematik soru bankaları akıllı tahta uyumludur. Aynı zamanda beceri temelli sorulardan oluşmakta ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitapları ile yüzde yüz uyumlu olarak hazırlanmıştır. yedinci sınıf matematik soru bankasının içerisinde konu destekli dokuz yüz yetmiş iki soruya ve yüz altmış dokuz alıştırmaya yer verildiğini görüyoruz. İçine göz attığımızda içindekiler kısmında yedinci sınıf matematik konularının tamamına yer verildiğini görmekteyiz. Kitabın içeriği örnek sorulardan ve çözümlerinden oluşmakta, hemen ardındansa alıştırmalara yer verilmektedir. Yan kısımlarda konuyu özetleyen bilgiler yer almaktadır. Görmüş olduğunuz gibi örnek sorular ve çözümleri, ardından alıştırma. Sonrasında ise çoktan seçmeli testler yer almaktadır. Ünite sonlarında konu değerlendirme testlerine yer verilmiştir. Ve ileride gireceğiniz L G S sınavına hazırlık olması amacıyla L G S tadında yeni nesil beceri temelli sorulara yer verilmiştir kitapta. Siz de matematikte başarıyı hedefliyorsanız mutlaka muba yayınları nokta com'a göz atmalısınız. Hepinize sağlıklı günler ve sınav yolculuğunuzda başarılar dileriz.